Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda e, geçen bölümde yaptığımız Secured Operation altyapısıyla alakalı yaptığımız düzenlemelerde bir hata var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Varsa onları düzenleyeceğiz. Şöyle projemizi açalım. Bir build edelim projemizi. Evet. Şu warning'i kaldıralım. Şurada Views'te user'da hata veriyor. Bu şeyle alakalı. Web A P I Core M V C Views'e geliyoruz. Tabi burada area admin views user index. Bu indeksleri biz hani bu D T O'lara app yapmıştık ya. Oradan hata veriyor. Şöyle app yaptığımızda F altı diyorum. F altı dedim. Şu an düzelmiş olması lazım. Şu error liste bakalım. Tamam. Burayı da kapatıyorum. Şöyle bir web A P I'mizi bir çalıştıralım bakalım. Çalışıyor mu? Swagger, Swagger, şuradan Swagger'dan deneyelim. Şu auth yapmışız bunu. Bunu auth olarak değiştirelim. Arkadaşlar. Neredesin? Normalde şöyle yapalım. Evet dedim. Tabii burada bunları app yaptık ama app auth, app auth hepsini değiştirdik. Şu bunu da app yapalım. Şöyle app user, şunu da değiştirdik. Şöyle F altı yapalım. Tabii da auth geçiyor. Yok, tamam. Şöyle bir daha çalıştırayım.
Auth olarak düzeldi. Tamam. Şöyle Ali Yasin dedim. bir, iki, üç, dört, beş dedim. Execute. Execute ettim. Refresh token ve app user dedi bana. Yani şeyi düzenlememiz lazım. Ee, nerede o? Bir page sayfası, Page Manager Console. Migration oluşturacağız arkadaşlar. Data Access seçiyorum. Add Migration. Ee, ne diyorum? Update User Table dedim. Migration oluştur dedim. Oluşturuyor. Ne dedi burada? Hata verdi. Diyor ki app user'da refresh token. Hmm. Şöyle e, config'e geliyoruz. App user config'e. Şurada tabi bu app user olacak. Burada refresh token new G U I D, şöyle G U I D new G U I D deyince şey olacak, virgül olacak. Şimdi S Q L'imizi bir açalım. Bir, iki saniye bekliyorum size. Şu an burada şey yok. Şöyle bunu nasıl yaparız? Bir çalıştıralım. Bu kendi oluşturur. Zaten sıkıntı çıkarsa da söyler. Şöyle refresh diyorum. Refresh diyorum. Şu an bir şey yapmadı.
Hmm, bir dakika. Şöyle yapalım. Migration Migration'da hata var değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şöyle yaptım. Migration'ımı oluşturdu. Update database dedim. Hem migration'ımı işleyecek database'e hem de database'imi oluşturacak. Şöyle refresh yaptım. İsmini değiştirmiştik arkadaşlar. Bakın bunların da ismi app eklendi. Hemen şurada bir refresh şey çekeyim. Select. Evet, refresh token da geldi. Tamam. Bir Swagger'dan deneme yapalım. Giriş yapalım yani. Şöyle username Ali Yasin, password bir iki üç dört beş, execute, hata verecek bakalım. Hmm, geldi arkadaşlar, bakın. Username, user I D, expiration ve token'um geldi. Mesela bu token'ı alıp şöyle kopyaladım. İlk etapta şöyle bir istekte bulunayım. Get list, bakın dört yüz bir unauthorized veriyor. Şimdi şuradan error dedim. Authorize. Şimdi çalıştır diyorum. iki yüz success. Ne dedi? Şöyle error right ne dedi? Invalid token.
Şöyle J W T diye bakalım, burada şeyimiz var mı? Ee, unit name ee, şey aslında bir de bakalım. Get list aslında burada yetki de şey yapmayalım. Yetki de bak. Şöyle deneme yapalım. App user get list. Şöyle web A P I'ye geliyorum. App user get list authorize. Bunu tabi burada bunlar olmayacak. Şey olmayacak. Burada authorize değil de şeyle kontrol ediyor olacağız arkadaşlar. Ee, o Secured Operation'la aslında. Secured Operation'daki şuradaki taglar olduğunda taglara göre, yani şurada transaction şey, e, Secured Operation yazacak. Oradaki o orada mesela app user list olacak. Ona göre burada e, var ya da hani yetki var ya da yok oluyor olacak. Şu an için authorize'da kaldırmış olduk. Şimdi şöyle yapalım tekrardan. Zaten o altyapıyı kurmak için şu an devam ediyoruz. Şu aldım bunu. Mesela get list dedim. Execute deyince Şu an her türlü geliyor. Bakın bu token'ım olsa da olmasa da geliyor. Şimdi burada o Secured Operation altyapısını kurduğumuzda burada o yetkisi olanlar buraya geliyor olacak. Şimdi arkadaşlar burada videoyu e, bitireceğim. Bundan sonraki şeyde e, bundan sonraki videoda devam edeceğim. Çok uzun olmasını istemiyorum. En azından hataları gidermiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.